Gelecek gibi görünmüyor.
Akın takip et Akın.
Çık gir yaparsan girersin bu arada.
O zaman altı F dört
Ama çabuk.
Nereye atlıyoruz kanka? School mu? Yoksa Georgopol mu?
Skull atarsan bu Yunus direkt ölür, haberin olsun.
Georgopol'a atlıyorum o zaman.
Georgopol'u direkt ölürüz.
As ne yapacağız oğlum?
Ya bu ne kanka böyle ya?
Ölürse kaldırırız.
Evet arkadaşlar, bugün çok fena fight'a geldik.
Oğlum soldaki evler <laughs> çok fena lan.
Solda M K on iki var dışarıda.
Onlar da ne
Silah yok.
Oha loot'u kes.
Burada kesin fişek buluruz ya kesin.
Oğlum bu loot ne lan?
Lan biz çıkalım da.
Kanka böyle bir loot olamaz. Atlar atlamaz iki yüz tane beş elli altı. Zımba gibi oldu var ya.
Bu ne kanka? Ben direkt yeniden başlatıp geliyorum ya.
Anasını sikeyim, ölüyor. Biri sıkıyor. Kanka hemen karşımızda S A. Adam. Bana oradan sıktı. Bak sıkıyor hadi.
Tamam aga, geç cover'a geç.
Gördüm nerede olduğunu.
İşaretlesene. Aa gördüm gördüm gördüm.
Tam şurada.
Şeyin arkasında şu an. Aynen öyle, beni gördü sıkıyor.
Gösterme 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 gösterme.
Hiç kitim hiçbir şeyim yok. Onun hangarda arkadaşı vardır ha, o adam tek değildir.
Üste çıkıyor, üste çıkıyor, üste çıkıyor.
Nerede? Sol var.
Oğlum o adam üste çıkmadan onu bırak.
Şeyin üstüne çıktı bu. Kaçın bu arada, kaçın.
Kanka onun üstüne çıktıysa boku yedik. Desene.
Dedik zaten ya.
Çok da yok.
Sağım var.
Oo geldim. Nereden yedin sen?
Tepe.
Hangarda hangarda M yirmi dört sıkıyor.
Tepe baygın, tepe baygın, tepe baygın.
Tamam hangarda M yirmi dört sıkıyor.
Tam tepeye baydım.
Şu önümüzdeki hangar var kanka, M yirmi dördü var.
Kanka yukarı çıkacağım.
Alo.
Böyle olmaz.
Ne yaptım lan, ben öldüm mü?
Ya. Ölmedin.
Öldü öldü.
Onu da baydım.
Helal lan. dört x var burada.
Tamam arkadaşlar şimdi tamam.
Burada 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 burada. Burada burada yanım. Destek. Tepeye çıkmış.
Nerede kanka? O şeyin altında mı o bacakların?
Tepeye çıkıyor, tepeye çıkıyor, tepeye çıkıyor.
Kanka bayacağım adamı. Çok az canı var. iki tane S K S yedi. Pushlayabilirsiniz.
Nerede?
Şu o bacağın hemen arkasında bak. Hatta ben pushluyorum.
Çok vurdum.
yedi yedi yedi.
Aldım.
Yok.
Helal. üç seviye çantayı alırım abi. M K on iki alıyor musunuz?
Aldım de.
Tamam. dört x atıyorum kanka buraya.
Yunus hala yaşıyor ana. Ay ananı satayım.
dört x attım. Ne oluyor lan? Yunus harbi hala yaşıyor. İyiliktir yaşamak.
Vay canına. Şu an P U B G açılıyor.
Şunu alalım. altı x var kanka işaretledim burada. Benim de S K S'de altı x var ya.
Bende var o.
Vay anasını.
Silah var mı hiç etrafta?
Kanka s- konteynerin üstüne silah dolu yani.
Her yerde silah var.
M K
Her şu ölü
Evet aşırı fazla.
on iki A U G falan.
var.
Yok ya of.
Şu ölü var şeyler. M dört M yirmi dört var burada bak.
M K on iki yok kanka.
M dört M yirmi dört.
O kadar o kadar hızlı olmuyor be.
Arka atıyor bana.
Yunus, Yunus direkt işaretime geldi lan. Burada.
Kanka fazlasıyla beş elli altı var burada.
Geliyorum. Oh, çok severim.
Bende dört yüz tane var. beş yüz altı yeter bana.
Adam var, biri atıyor bana, adam var.
Bana da şu an kafi. İşaretlesene. Bana da atıyor.
Evlerde burada.
Yok ya sen sana.
Burada.
Karşı evlerden mi atıyor bize gerizekalı?
Evet buradan.
Salak neyse tutturamıyor ya. Ben loot yapmaya devam ediyorum. Oradan boşuna mermi harcar amına koyayım.
Kanka bolca beş elli altı olan yeri bana bir söyler misiniz?
Aha. Kanka burası. Bu benim bu konteynerlerin üstü. Çık oradan, çık oradan, oradan çık. Hep bu konteynerin üstünde var.
Oo deniyor lan bu tarafa.
Evet evet. Ya T karşı evden deniyor.
Yan yana durmayın, yan yana durmayın.
Tutturamaz o ya.
Red zone'dayız. Red zone. Yan yana durma, red zone'dayız.
Bak buralarda hep beş elli altılar bulunuyor.
yedi altmış iki de lazım M yirmi dört için.
üç seviye çanta.
Bakın bu taraflarda adamlar var.
Ananı sikeyim dibime düştü.
Bir de fişek attılar.
Avuk var.
Ben alırım avuk.
Alırım işaretlesene. Ha tamam. Alsana alsana.
Oğlum dibimize düşüyor lan.
Ya atma, ben alacağım.
Çok çok beraber oynuyorsunuz. Size düşecek çünkü.
Hiçbir şey olmaz ya. Hiçbir şey olmaz.
Nerede Akın bu avuk?
Bu ar bunun arkasında. Burada.
Allah avuk avuk çok severim. Yunus buldun mu beş elli altı bol cana?
Bolcana buldum.
Sıkıntı yok o zaman.
Tamam göster adamı, dört vurayım hemen.
Tamam şu karşıdadır işte ama kanka biz de alana biraz uzağız aslında da. Oğlum nereye gidiyor? Kim o lan? Ha, tamam biz yan yanaymışız lan.
Evet.
Helikopter geliyor. Kanka bir araba Georgopol'un hep etrafında araba olur. Gidek mi yoksa bunlarla fightlayak mı? Ne diyorsunuz?
Bana fark etmez.
Motor var bende.
Ben buldum M K on iki. Saat kaç olmuş? yirmi üç otuz dört.
Ona bir yarım tutamak lazım.
Dikey var.
Motor var lan.
Ye açıldı tutamak.
Yakın tutar mısın?
Alacağım mı dikey?
Yok yok dikey var da yarım lazım mesela.
Niye yerim?
Tavuk için.
Daha mı iyi?
Bilmiyorum güzel oluyor.
Tamam gel ben sana atayım, yarım varmış bende. Ben dikey alırım. Nerede Utku dikey?
Bak burada. Gel.
Sağ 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 sağ. Lan orada çıkış vardı.
M K on iki mi? M şey Mini on dört mü?
Ne?
Arkadaşlar. M K on iki mi Mini on dört mü?
Barrel varsa.
Kanka M K on iki tabii ki de.
Tamamdır o zaman. Şöyle.
Şöyle A U G var burada. M R beş elli altı da var henüz. Bu Georgopol'un loot'u çok iyi ya kanka. Böyle bir loot yok amına koyayım.
Asma lan.
Gazla.
Ya sabır. Başımı ağrıttın be çocuk ya.
Vallahi ya ya sabır. Adam var ha solumuzda.
Ya boş ver onları ya.
Hareketlere bak hareketlere. İyi ki Forza beş aldırdık ya.
Ya ne oluyor ya?
Bunun bunun yol tutuşu daha iyi.
Hadi bakalım.
Adama araba beğendiremiyoruz. Bak hele.
Oğlum öbür öbürü çok şey. Çok,
Çok oynak. Çok mu oynak?
aynen. Çok zayıf bir dedik buna göre.
Rezon'a girmem ben. Hayırlı hadi hayırlı haberiniz olsun.
Kanka öyle git zaten ya. Solda bak toprak yol var solda.
Sürüşe bak ya.
Sola sola doğru kır biraz.
Sürmesem de iyi olur kanka.
Ya kanka bu kadar kıskanmayın beni tamam ya.
Orada toprak yol var.
<laughs> Ağlama.
Akın'la benim kasklar nasıl yalnız?
Ne?
Akın'la benim kasklarımız nasıl?
Çok fena da hamın çok fena kaska ham.
<laughs> Oğlum Red Zone var.
Ya Red Zone'dan korkma ya.
Sağ sol yapma da dur arkası basayım ya.
Vallahi kafama ba kafama bomba yersem direkt çıkarım oyundan.
Tamam bastım.
Oğlum bak ya oha T bu kadar döneceğim mi?
Evet.
Ama bu arada Akın burası değil. Buradan da yersin haberin olsun.
Biliyorum. Az dışarı çıkıyorum.
Shift'e bas bari ya. Şu shift'e bas kanka, araba doksanla gidiyor.
Basılıyor, basılıyor.
Yalan söyleme ya.
Ya Red Zone bir tane patlamadı ya.
Ya devrileceğiz ya, devrileceğiz devrileceğiz.
Maşallah maşallah.
Ya rahat ol oğlum ya. Ben kullanıyorum, rahat ol.
Ben kafamı içeri sokayım da dur şimdi devriliriz.
Devirirken otomatik içeri giriyor zaten lan.
Ölmüyoruz mu?
Ya.
Akın burayı mesken yapalım Akın burayı mesken yapalım.
Ne yapacağız?
Evet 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 gir.
Burası leş gibi bir mesken bence ya.
El alem kaldırmaya gelir bence.
Harbi bence de.
Ya oğlum bakın şimdi adamı görür dağın ortasında durur ben de alt F dördü basarım burada.
Kanka Rozhok bak. Aha aha.
Burada duruyorum.
Gidelim Akın gidelim. Gidelim gidelim.
Dur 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 bakayım, dur bakayım.
Petrol ofisi olabilir.
Kanka galiba şuradaki yeşil şeylerdeler. Veya petrol ofisi. Evet. Kanka gel arabaya binelim biz en iyisi gel.
Ha, drop düştü. kırk yönüne.
Atlayın. Al işte.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben bir şey yapmadım ki.
Gene başladı gene başladı gene başladı.
Vallahi ya. Özellikle yapıyor bana yapıyor.
Kanka büyük ihtimal petrol ya. Büyük ihtimal petrol.
O zaman şurada şöyle duruyorum, böyle duruyorum. Cover'da kalalım da.
Dur bakayım hadi bakalım. Bakalım bir bakayım. N- Nabza göre şerbet verelim bunlara da.
İnşallah bizim Uaz'ı çalmazlar.
Araba adam.
Düştü.
Tamam.
Vay be.
Oo zırhlı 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 çok iyi.
Enayiler gel şu zırhıyı bir alalım.
Bunun loot vardır ha.
Akıyor mu?
Akmıyor.
Çok da bilet yok ya, yalan söyledi.
Kastı. Oğlum burada bu fight yapmış bu arada kendi kendine.
sekiz x bıraktım yere.
Evet evet burada da bir sekiz x var.
Ben attım yere ya.
Saya bırakmış. Evet, evet bakalım. Oo, altın maskeden buldum kardeş. Kanka bana bak bakayım, bana bir bak. Şöyle bak.
Fena.
Oğlum altın maske lan.
Ben de Adaş'ın maskesini çaldım bak.
Şşş, Seya. Bak bak.
Oo anam anam anam. <laughs>
Görüyorsun ya. Aa bu adamda da o şu- benim kıyafetten var lan. Bakalım bakalım. Benim kıyafetten var adamda. Benzin var mı bunun?
Var.
Oo, bunun depo da amma büyük ha.
Pin pin pin. Pin dur basamıyorum.
Pin pin pin.
Pin pin pin.
Bakayım içinde bir şey. Oğlum içi çok kötü lan. Bu ne? Leş gibi.
Bir artı bir ev.
Sağ var.
Şu oğlum sıkamıyoruz ha. Çok kötü. Bu araba çok kötüymüş anasını satayım.
Zırhlı oğlum.
Camlardan yiyoruz mu?
Hayır.
Ha, yok. Bu ama bozuka direkt bitiriyor.
Yok yok. Ya bazuka hepsini bitiriyor ya.
Bak.
Bazuka alan yoktur bu şeyde.
Nereden sıktı la o gerizekalı?
Arkadan.
Görüş açısı çok kötü ya. Hiçbir şey görmüyorum.
Vallahi leş. Şunu şöyle. Kanka şu kaldırma yerine git var ya, bak şu kaldırma yerine gitsene soldaki.
Daha deminki fightladığımız yere he. Tamam. Sağdaki. Daha deminki fightladığımız yere.
Oğlum o kaldırma yeri, o kaldırma yeri ne nasıl olur var ya böyle fokur fokur.
Solumuz var. Benzini bitiyor.
Şu an alandaki tek kaldırma yeri orası. Kanka gideriz oraya kadar. Fulle sen fulle. Araba bayıldı zaten.
Fena benzin benzin içiyor benzin.
Araba bayıldı. Araba bayıldı zaten biraz. Buralarda da kapılar açık gençler.
Adam olabilir.
Aa ben keşfettiydim beyler. İnmiş indik mi?
Araç var, araç var, araba var, ara- adam var galiba.
Sen biraz daha keşfette gez. Hı, bak sen arabanın içine pıstı.
Aa araba geliyor lan. Araba geldi, araba geldi.
Araba geliyor araba. Araba geldi.
O tarafa doğru bak gidiyor bak işareti attım. O tarafa doğru gitti.
Kanka indi galiba. İndi mi? Gitti mi yoksa?
Akın şeyi fullledim.
Gitti gitti o.
Kanka yerimiz çok aşırı güzel bu arada.
Bu arada zırhlının benzini fullledim.
Tamam.
Ben bu arabayı saklıyorum bir yere.
Tamam sus sus tamam.
Oğlum zırhlı zırhlının benzini fırla.
Kanka ya şu dağdan bak, şuradan bir baksak var ya cennet. Cenneti göreceğiz yani. Oradan baksak böyle. Adam topluluğu be. Maden madeni bulacağız.
Gelin çıkalım da arabayla ya.
Madeni bulacağız.
Ya boşuna şey atmaya gerek yok ya. Riske atma.
Bence de şu an kanka çok iyi.
Bak bak biri de iki yüze doğru baksın.
Yerimiz aşırı iyi yani.
iki yüze doğru da biri baksın.
Ben, ben üç yüze bakıyorum. üç yüz. iki yüz elli.
Tamam iki yüz bende o zaman.
iki yüz elli üç yüz arasına bakıyorum.
Tamam ben direkt iki yüz.
Ben de daha bakıyorum. Ben de elli beşe
iki yüz elli üç yüz elli.
Ben de keyfe gider oynuyorum.
bakıyorum.
iki yüz elli üç yüz elli. Buralar benden sorulur. Camları kırayım da.
Araç. Heh. Evet araç geçiyor. Buggy.
Hani
Toros geliyorlar.
drop düştü kanka. Ee, iki yüz elli beş.
Burada adamlar.
İşaret işaret işaret.
Toros Toros.
Orası nerede?
Kanka ee, N on beş N. Oradan duydum.
Geçti oğlum Toros.
Dağın arkasında indiler yüksek ihtimal. Şuralarda falan inmişlerdir. Arkamız da var iki yüz elli beş. Yerlerimiz çok güzel ama biraz da aradayız. Daha daha tarafı sıktı ha on beş.
Evet bu taraf.
Aa gördüm gördüm gördüm. Şuradan daha çıkıyor adam bak.
İşaretle. Göremiyorum. Toros geldi. Geçiyor yine kanka Toros.
Adam işaretledim bak. Adam öyle dağda açık şu an. Vursanız da. Şurada adam bak işaretledim.
Kanka Toros gi- e, gidiyor, daha çıkıyor şu an Toros. İndi. Bize geliyor lan. Toros sağda şu an kanka.
Tek adam tek adam tek adam.
Evet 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 evet.
Evet evet o tek.
Atlayacak lan.
Biz de, biz de Gulyabani gibiyiz ha burada. Gulyabani.
Tamam öldürdüm onu öldürdüm.
Gulyabani gibi değil miyiz?
Vallahi adam var ya. Aa adam var lan şurada. Yukarı çıkıyor bak eve giriyor. Mavi eve giriyor.
Yok şimdi.
Vurdum bir tane ona.
iki yüz seksen önünde A G U var. iki yüz seksen
Evet.
Adam beş yönündeki mavi eve girdi. Haberiniz olsun.
Size arka gelebilir ha.
Oğlum bak bu elde win alamazsak var ya daha da ben P U B G PUBG girmem haberiniz olsun.
<clears throat> Vallahi bak şu an her şeyimiz çok iyi bak.
Araç.
Şu an kaybettiğim için ne?
Araç araç araç.
Evet.
Nerede söyle.
Geliyor önümde.
Geliyor.
Önümde iki yüz yetmiş. Geçiyor şu an.
oldu galiba lan.
Kanka
Yok durmamış.
Hayır durmadı.
şu an şu, şurada şu tarafta. Abi.
Ahmozoho da Reels gönderiyor ya. E Şu, a- şu aşağısı bize ne zaman oynayacak
Ben şu yine bakıyorum tepeye.
Adam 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 adam.
ya? İşaret.
Burada. Tepe.
Oğlum ben hiç orayı göremiyorum ha. Ağaçlardan. Çok pasif kaldım. Neyse. Ben vuracağım ben.
Bak şu mavi evde adam var ya, net bak. Net info.
Çıktı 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 o çıktı çıktı.
Çıktı mı o?
Hı hı.
Hadi kanka şu aşağısı bize oynayacak inşallah bugün ya.
Alan alan dua edin alan bize versin. Ananı avradı.
Ya ananız.
Al işte.
Ev mev yok alanda.
Oğlum alana bak komple açık.
Alana gitmemiz lazım.
Kanka dur biraz dur biraz dur.
Tepeye oynayalım.
Biraz
Şimdi değil
Bir buçuk dakika var.
duralım oğlum. Bir buçuk dakikamız var ya.
kanka.
Bir buçuk dakika var. Rahat olmaz.
Zaten koşsak hemen şurada önümüz alan yol da. Bizim o zırhlı araba bizim çok işimize yarayacak.
Bak.
Bak iki tane araba gidelim.
Bana biri atıyor, bana biri atıyor.
İki araba. Harbi sana nerede bakayım?
Sağ tepe atıyor. Üst atıyor.
İşaret var mı?
Galiba burası burası galiba. Evet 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 uçtu uç.
Oo beni görüyor. Nereden
Gördüm burada, gördüm
Neresi işaret
görüyor?
burada burada.
atsana.
Burada, tam burada. Beyaz kat.
Evet kanka tam orası. Evet tam orası.
Bana çok kapalı ya.
İki kişiler.
Bir kişi de diğerini bulamadım ben abi. Siz buldunuz mu?
On, on da burada, o da burada.
Oğlum adam beni görüyor. Ben adamı göremiyorum. Şaka gibi ya.
Aynı şey bende de var ya.
Vay anasını sikeyim.
Alana gitsek mi yavaştan?
Kanka o adamlar bizi indirecek. Bizim onları indirmemiz lazım.
Burada.
Kanka alalım arabayı bence gidelim alana.
Kanka düştü düşecek şuradaki ya. elli beşteki düştü düşecek.
on yedi saniye kaldı, on yedi saniye kaldı. Hadi gidelim, hadi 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 sağa gel. Onlar ölür zaten, alanı ölür.
Getir zırhlı arabayı.
Gel hadi gel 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 toplan.
Abi dur da binerek lan bir dur.
Binerik.
Binerek.
Hadi bakalım. Gidelim.
Hadi sağa çabuk çabuk. Bana mı saldın? Eyvah eyvah.
Hı hı. Ben bilemiyorum bunu hiç.
Hadi Utku.
Geliyorum.
Ben de bilmiyorum. Öyle gideceğim tuzara.
Bak ezme bak bak ezme bak.
Nereye gideyim? Bana bir rota çizin.
Git alana git bir.
Kanka direkt bu bizim bir yerde kalıp arkamızı almamız lazım.
Kanka siper alabileceğimiz bir yerde dur ya. Bomboş arazi önümüz. Siper alabileceğimiz bir yerde dur.
Şu tarafa gideyim mi? En terse gideyim mi? En terse, en terse.
Git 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 orası yüksek bak orası da galiba.
Git olur.
Orada bir hangar var.
Aa orada bir evler var aynen. Oraya gidelim. Sür sür sür. Zaten bizi hiç kimse şu an deviremez amına koyayım.
Sığımız var.
Sür siktir et.
Önümü gör.
Anasını buraya düşme.
Bakın burada düşmeyen adam bizde.
Devam et devam et. Baba şuna ez bakayım şuna ez. <laughs> Geri zekalı.
Otistik mi?
Dön birini daha ezersin lan. Hadi lan.
Lan, <laughs> lan oğlum adamları ezmeye çalışıyor zaman.
Oğlum iki tane lan.
Vursak mı lan onları Akın?
Yok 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 inme inme sakın inme.
Kanka hayır hayır
Ama
Dön bir
hayır kanka
öbür
daha gir
hayır.
Ş- hayır öbür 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 alanı bekleyeceğim.
sisin içine gir ha. İki tane adam var.
Öbür alanı rahat sakin olun, öbür alanı bekleyeceğim.
Tamam tamam tamam. Tamam. Hadi o sol ya
Oğlum iki adam var ha.
Hadi ben gidiyorum.
anasını alana bak ya.
Öbür alana gidiyorum.
Alana bak.
Adaş bir şey diyeyim sana. O sise girsen iki adamlar bak. Birini vurursun illa.
Kanka yok yok. Boş ver. Bak bom
Aa,
Oha biri bomba attı.
adamlar bomba atıyor.
bomba sallıyor lan.
Yakın yakın yakın. Çık çıkmıyor
Oğlum arabam bayıldı lan.
Araba çekmiyor, araba çekmiyor.
çıkmıyor.
Anasını satayım bu arabanın ben. Ala alana giremedik anasını satayım. Patlayacağız şimdi. <laughs>
Bilgisayarda mı? Stage bir at oradan. Stage bir at.
Arabayı patlatıyorlar beyler. Mayday mayday. Çünkü <laughs> o araba harbi gitmiyor mu sen bilerek mi yapıyorsun?
Gitmiyor vallahi gitmiyor.
Git şu en kıyı köşeye git. Oğlum bir yerde dur lan artık.
Aa önümde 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 önümde.
Aa öyle lan.
Arkadaşı var, arkadaşı var.
İki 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 iki.
Lan oğlum üç kişiler lan. Lan oğlum.
Akın nereye gidiyorsun?
Allah. A- Araba araba kumluyor. Dur dur tamam daha canı var daha canı var.
Akın patlayacak gibi yakında bir yerden inmemiz lazım.
Hayır hayır. Hayır daha canı var. Sakin sol altta bak benzinin altında gözüküyor. Kanka inek burada inek.
Oğlum çok az şu an. Pa
Oğlum inek burada işte ya.
Önümüz direkt.
Böyle bir götünü bir sikerim.
Hangi önümüz lan?
Kanka direkt önümüz ya.
Önü, önü, sis attım önüme. Sis bomba attım üçe. Aa baydım birini aldım. İki, iki, iki baygın, iki baygın, iki baygın.
Attım molotof oraya.
Alan geldi alan geldi alan geldi.
Tamam alana gidelim dur.
Alana koş alana koş bırak loot'u bırak.
Aa molotofla öldürdü lan.
Bak smoke içi önümüz smoke içi önümüz smoke içi.
Bırak, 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 bırak. Alırsınız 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 sumak içi.
Baydı beni ya. Pusuyor, pusuyor, pusuyor.
Burada kanka smoke'ta.
Yüzde Yunus alman lazım Yunus. Sumak içi smoke tara smoke tara. Önünde tam önünde.
Of.
Ya.